Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oo Memo, YouTube yapıyorsun.
Tabii.
Olay uzağa gelmesi değil, olay sesin uzağa gittiği kadar e, kaliteli ve net gitmesi. Doğru frekansları doğru şekilde aktarması. Çok uzun sürdü çünkü çok her ayrıntısını ilmek ilmek dokuduk. Yani dükkanımızda bir ilk gerçekleştirdik onun sayesinde. Bütün marangoz işlerini, M D F işlerini burada beraber yaptık. Bundan sonra da yüksek ihtimalle proje araçlarımızda tüm detayları, e, M D F'ler dahil hepsini biz yapacağız. Arzu ederseniz önden başlayayım. Araç şu an şarja bağlı zaten. E, kendinden sigortalı Connection dört A V G kablo grubuna ait bir artı kablosu. Aracın içine girmekte. Ön tarafta klasik tüm araçlarda kullandığımız ve memnun kaldığımız B T üç yüz elli sekiz kullanıyoruz. beş volt pre-out'a sahip. on üç band Eco D S P Time Management birçok özellik var. E, bu araçta biraz custom çalıştık. Aracın içine gel. Sana buradan bir şey tarif edeyim. Gel otur oraya. Bak orada bir şey var, farkında mısın? Bozuk para değil.
Tabii.
Orada şarj istasyonu var.
Şarj.
Ee, bu Apple telefonlarımızı kablosuz bir şekilde şarj etmek için kullanabileceğimiz bir yer. Teybi de çekebilirsin gelmişken. Çerçevesini oturtmadım, kusura bakmayın. Ama finalde araya bir resim eklerim ben şimdi bu konuşmanın üzerine. Ön tarafta Hertz'in dört çarpı altı koaksiyelini kullandık. Ee, buradaki amacımız sadece, e, oradaki orijinal yerini değerlendirmek de aynı zamanda araçta yolculuk yapıldığı zaman arkadaki yolcuların yüksek ses ve D B'den rahatsız olmamaları adına sesi fronta çektiği zaman arkaları daha bypass edip veya tamamen kapatıp veya minimize edip ön tarafı daha baskın duymak için orada da bir speaker olsun dedik. Ee, aslında burada söylenecek çok şey var ama Oktay abiyi çok seviyorum. Yani kıymetli bir abim benim için. Ee, onun yeri bende başka. Kimse yanlış anlamasın. Ee, biz normalde bu hoparlörleri baba gibi gösteririz. Araba ne olursa olsun. Kendisi göstermemeyi tercih etti. Yani rica ediyorum sizden dedi. Ee, görünmeyecek bir şekilde, gizli bir şekilde yapalım dedi. Kendisi zaten tekstil işiyle, e, uğraştığı için kumaş konusunda da bize destek oldu. Tabii yine burada Kore ustamızın çok emeği var. Yani buradaki hoparlörleri koltuk hizasıyla akuple etmek için çift katlı değil mi usta?
Çift kat yaptık.
E, çift kat burada on sekiz milim bir M D F kullandı. Alt on sekiz, alt sacla akuple edildi. Üstüne ikinci kat on sekiz yapıldı.
Sünger dönüldü.
Tabii tabii sünger falan dönüldü. Onun dışında hala bitmedi. Yine ben bu konuşmanın arkasından final bir resmi atacağım.
Koltuk kafalık yerleri de yapıldı. Birazdan onlar da eklenecek. İstersen bagaja gel. Biraz burayı göstereyim sana. Aslında hikayelerde küçük küçük paylaşmıştık. Bu da bagajımızın final hali. Ee, amplifikatörlerimiz görünecekti. Fakat daha sonrasında e, işte üzerine bir şey konabilir, işte Oktay abi belki bir ceketini atar vesaire diye amfinin sıcak yüzeylerini hava alacağı şekilde bir plexi ile güncelleyip amfilimizin altına bir plexi yaptık. Yakından çek istersen burayı biraz. Hop, ses yaptım. Aynen öyle. Onun dışında burada görmüş olduğunuz arabanın değişken jant göbeklerine uygun bir table yapıldı. Buraya bu şekilde parçalarımızı takıp daha sonra aracın, hatta bu araya diğer jantı da bir şey yaparak, sen söyle ismini, e, provasını yaparak onu da ekleyelim. Aracın üzerinde kullanılan jantlar tek bir jant ama üç farklı modele bürünebiliyor. E, bu da şu an üzerinde halihazırda kullanılan model. İstersen gel hemen bir tanesini beraber değiştirelim. Yani aracın sahibi arzu ettiği zaman bunları buraya takıp klasik diğer jant göbeklerini takacak. Aynı şekilde bunları sökecek buradan. Çok küçük bir diş yaptık bunun içine. Tutacağı kadar. Onun dışında örnek veriyorum. Bunu taktık. Şurayı çeksene, yanıma gel istersen. Sol taraftaki e, klasik e, fasulye tarzı tasları kullanmak adına da sol tarafa bir göz yaptık. Bu şekilde geçmelere sahip menteşeli. Ve aynı zamanda bunların hepsi söküldüğü zaman da orası, orayı göstersene. Burası açılıp e, kapak haline geliyor. Alt taraf katlanıyor ve içine herhangi bir eşyanızı, çantanızı vesaire koyabiliyorsunuz. Bu arada aracımızın bagajında e, Eton'un P V sekiz serisi yirmi santim dört yüz R M S'lik iki adet subwoofer'ını kullandık. Subwoofer koruma kullanıldı. Yine Koray ustamız e, çok özenli bir çalışma yaparak aracın e, bagajında gereksiz bir hava basıncı kalmaması adına hem bas kabininin etrafını çok tatlı açıklıklarla akuple etti, hem de portlarını arabanın içine verdi. Geçen sefer hikayede paylaşmıştım hatta, hatırlıyor musun? Tişört falan oynatmıştık boruların üstünde.
Evet.
I don't want you. Better listen when I talk. Don't trip. Yo, in the car, mine's in this. I ain't tryna.
Ee, onun hikayesi aslında aracın içerisindeki subwoofer'ın yarattığı basıncı aracın içine vermekti. Bu yaptığımız kapama işleminin yanlarında kalan açıklıklar ve üstteki e, havayı içeri yönlendiren çift portumuzun bir teknik teknik anlamı var aslında. Bu da basit değil. Açıklıkların sebebi nedir? Çünkü şunu diyecekler. İşte biraz daha kapatamadınız mı? O yanlar sıfıra sıfır olmuyor muydu vesaire.
Şimdi senin de söylediğin gibi abi burayı kapayalım demiştin. Ben dedim yanları en az bir karış açık bırakalım.
O açık bırakmamız sayesinde bagajımız zırlamıyor, e, plakalığımız ötmüyor. Ondan sonra ve içeride çok yoğun bir bas duyuyoruz. Dışarıda değil, içeride.
Evet.
İçeride duyuyoruz müziği. E, o portları içeri vermemin nedeni e, fazı düzeltmek. Oradaki yeri açıp ekstradan delik yapmam şeydeki, e, panzottaki. O da bagajda yoğunlaşan o bası içeri alabilmek.
Kesinlikle.
Böylelikle fazı düzeltmiş oluyorsun. Hani hoparlörleri ters bağlarsın da biri çalar, öteki onun basını alır falan. Onu düzeltmiş olduk. Bir de bagajdaki basıncı rahatça içeri aldık. Zırlama mırlama hiç olmadı.
Kesinlikle hiç yok. Bu arada e, oradaki açıklığın aslında e, yedi çarpı on speakerlar için de çok büyük faydası var.
on. Tabii o basıncı onlardan da aldık.
Tabii çünkü Freer'larla çalıştığı zaman orada onlar da bu sefer tam kapattığımız zaman onlar da ayrı bir kutu gibi bir şeyin içinde kalmış olacaktı. Bu da her şeyi değiştirecekti ve bozacaktı.
Değiştirecek tabii.
Ee, küçük bir dinleti yaparız. Burası Instagram için olur. Ee, daha sonra YouTube için de telifsiz parçalarla ufak ufak devam ederiz. Şu kısmı da araya ekleyeceğimi söylemiştim. Koltuk kafalıklarının montajını Koray Reis yaptı.
Sen yaptın yüzde doksan ya.
Olsun. Bunların planlanması, tasarlanması, hesaplanmasını babam yapmadı. Koray abim yaptı.
Eyvallah.
Abi seviyoruz seni.
Ben senin serçeyi yapıyorum. Hiç.
Canım abim eksik olma. Oktay abi sevmiyor serçe tofaş mofaş.
Sevmesin. Bu ne?
<laughs> Mercedes. Ne olmuş yani?
Almanın serçesi bu da.
Almanın serçesi değil mi?
Biz Türk'üz oğlum. Almancı değil.
Abi kendine çok iyi bak.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hayırlı işler, iyi akşamlar.
Sağ olasın, iyi akşamlar abi.